Gazze, ben Filistin'e gittim kendim, tamam mı? Ben İsrail'e de gittim, Kudüs'e de gittim. Ben gözümle gördüm şeyleri. Orada Hamas biliyor. Ben Hamas'ı desteklemiyorum. Yani Hamas'ı desteklemiyorum arkadaşlar. Topyekün Hamas oradaki insanların hayatını tehlikeye soktu. O müzik festivalini bastı. Oradaki insanlara saldırdı. Biliyor ya. Biliyor yani Gazze'ye o masum insanlara bomba yağacağını biliyor ya. Gücünün yetmeyeceğini de biliyor. Ne silah olarak, ne teknoloji olarak, ne bir gücünün olduğunu biliyor. Bile bile bu insanların hayatını aslında bana göre Hamas tehlikeye attı. Ha tamam, İsrail-Filistin meselesi tartışılır ama bu savaşın şeyini Hamas yaktı yani. Üzülüyorum arkadaşlar. Oradaki ölen insanlara, oradaki gördüğüm videolara, ya ölen bebekler, ölen insanlar, yani beni derin düşündüren bir mesele. Hani Uygurlar için gıkını çıkarmayan insanlar bir de geliyor beni sıkıştırıyor. Diyor ki <laughs> Kuzat diyor, senin bu İsrail-Filistin görüşünde hangi tarafını tutuyor? Sana ne lan? Sana ne? Hangi tarafı tutuyorum? Bir taraf tutmak zorunda mıyım ben? Şimdi bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Uygurlara baskı olduğu zaman, soykırım olduğu zaman hükümetler topyekün Çin'in kucağında yatıp parasını alıp önünde yatıp Çin'i desteklediği zaman kimse gitmiyor. Sayın hükümetim, sayın başkanım, sayın reisim, Diyanet İşleri Başkanım, sen Çin'i destekliyor musun, Uygurları destekliyor musun? Bir tanesi sormuyor. Şimdi geliyor. Bakın ben ciğerim kanıyor ya. Ben kanama yaşıyorum. İç kanaması yaşıyorum ben. Ya bu milyonlarca Uygur kimse sesimizi duymuyor. Bir de onların sesini duyurmaya çalışıyorum. Bir de bana gelip bak iç kanaması geçiren bir insana, bir millete diyorsunuz ki hangi tarafı tutuyorsunuz? Ya biz tutsak ne olur, tutmazsak ne olur yani? Biz diyelim ki biz Filistin'i destekledik, ne oldu? Ne olacak? Ya bir insan kendini kurtaramayan bir insan, kendini kurtaramayan bir millet, dünya yüzüne bakmamış bir millet, dünya tarafından çöpe atılmış bir millet, Müslümanlar tarafından ihanete uğramış bir millet, ya kendi hayatının, kendi başının çaresine bakamayan bir millet nasıl dünyanın en büyük, en tarihi sorununun için bir taraf tutabilsin ki? Ne yapabiliriz ki biz? Ya bunu Uygurlara niye soruyorsun? Bunu git kendi başkanına, kendi reisine, onlara sor. Niye Çin'i destekliyorsun arkadaşım? Niye Çin'den para alıp susuyorsun arkadaşım? De yani. Uygurları sıkıştırma ya. Milyonlar ölüyor. Nerede Uygurların meselesi? Nerede kaldı? Yani bırakın Müslüman olmayı ya. Şu Filistin'de bombalar altında ölen insanlara bakıp gerçekten kaç gündür çok moralim bozuldu. Çok üzüldüm. Çok yani acı çektim. Ama öbür taraftan beni sıkıştırıp böyle Filistin hakkında, İsrail konusunda böyle bir illa da bir açıklama yapmam için sıkıştıran insanlara bakıp yani sözlü Müslümanlara ona bir şey yapıyorum ya. Ulan yani ne istiyorsunuz bizden ya?